Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde Japon düşünür ve İslam felsefesi uzmanı Toshihiko Izutsu'nın Tasavvufun Özü adlı eserini ele alacağız. Bu kitap hem İslam düşüncesini hem de Doğu-Batı metafiziğini anlamak isteyenler için bir köprü niteliği taşıyor. Amacımız metnin akademik yoğunluğunu koruyarak tasavvufun merkezi meselelerini dinleyiciye aktarmak. Konumuza geçmeden önce tasavvufun ne olduğu üzerine birazcık konuşalım. Tasavvuf, İslam düşünce tarihinde dini tecrübenin içsel ve sezgisel boyutunu merkeze alan, epistemolojik, ontolojik ve pratik yönleriyle geniş bir alan teşkil eden mistik bir gelenek aslında. Batı literatüründe genellikle Sufizm olarak adlandırılan bu disiplin, Arapça kökenli tasavvuf teriminden gelmekte. Suf yani yün kelimesiyle irtibatlandırılarak ilk zahitlerin yünden elbiseler giymelerine gönderme yapıldığı ileri sürülüyor. Bununla birlikte kelimenin etimolojisi kesin olarak açıklanmış değil. Tasavvuf en temel anlamıyla insanın Allah ile kurduğu içsel ilişkinin derinleştirilmesi demek aslında. Kur'an'daki ihsan kavramıyla yakından bağlantılı. Sanki Allah onu görüyormuşçasına kulluk etmek anlamı taşıyor Buhari'nin deyişiyle. Bu yönüyle tasavvuf sadece ibadetlerin zahiri icrasıyla yetinmeyip kalbin arınması, tasfiyetül kalp ve nefsin terbiyesi, tezkiye-i nefis yoluyla aşkın bir varlık tecrübesine yöneliyor. Ontolojik açıdan tasavvuf, vahdeti vücut doktriniyle özdeşleşmiş, İbnül Arabi'nin sistematik hale getirdiği bir anlayışa göre varlık, kategorik çoğulluk olarak görünse de aslında mutlak birliğin tezahüründen ibaret. Dolayısıyla varlık alemi hakikatin gölgesel yansımaları. Tasavvufun bilgi anlayışı klasik kelam ve felsefeden farklı. Burada bilginin kaynağı sadece akli istidlal değil, keşif ve zevk adı verilen sezgisel ve tecrübi yollarla elde edilen ilmi ledunnidir. Yani Gazali'nin ifadesiyle tasavvufi bilgi zevk yoluyla elde edilen kesin bilgidir. Bu epistemolojide öznenin tamamen dönüştüğü, bilginin olma ile özdeşleştiği bir formu ifade eder. Tasavvuf, Hicri ikinci yüzyıldan itibaren zühd hareketi olarak ortaya çıkmış, Basra, Küfe ve Şam çevresinde gelişmiş. İlk zühad, dünyevileşmeye karşı bir tepki olarak gündelik hayattan el çekip riyazete yönelmiştir. Bu hareket üçüncü yüzyıldan itibaren sistematik bir tasavvuf düşüncesine dönüşmüş aslında. sekizinci ve on birinci yüzyıllarda Beyazıt Bistami ve Hallacı Mansur gibi isimlerle derin bir metafizik boyut kazanmış. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda İbnül Arabi ve Mevlana gibi figürlerle de irfani bir felsefi sistem haline gelmiş. Sosyolojik açıdan tasavvuf sadece bireysel mistik tecrübe değil, aynı zamanda tarikatlar vasıtasıyla kurumsallaşmış bir gelenek. Bu tarikatlar hem dini hem de kültürel açıdan İslam dünyasında büyük bir toplumsal etki yaratmış.
Tasavvufun pratik metotları arasında zikir, murakabe, halvet ve seyr-ü sülûk gibi disiplinler bulunur. Bunlar nefsin tezkiyesi ve kalbin saflaşması yoluyla fena ve beka mertebelerine ulaşmayı amaçlar. Fena, bireysel benliğin ilahi hakikatte erimesini, beka ise bu erime sonrası yeni bir varlık idrakini ifade eder. Tasavvuftan kısaca bahsettikten sonra Toshihiko Izutsu'nun yaklaşımından da biraz söz etmek gerekiyor. Ee, o tasavvufu yalnızca bireysel bir mistik tecrübe olarak görmüyor. Ona göre tasavvuf varlık, bilgi ve hakikat meselelerini ele alan köklü bir metafizik sistem aslında. Nitekim kitabın ön sözünde şöyle diyor kendisi. Amaç, vahdeti vücudun teorik yapısını analiz ve tasvir etmek, aynı zamanda yüzeysel yapısının altında yatan derin varoluşsal birikimin işleyişini gün ışığına çıkarmaktır. Tasavvufun özü nedir? Ee, Izutsu'ya göre bu sorunun cevabı insanın Tanrı ile ilişkisini nasıl kavradığında saklıdır. Tasavvuf insanın sadece dışsal ritüellerle değil, içsel bir dönüşümle, kalbin derinliklerinde yaşanan bir seyirle Tanrı'ya yaklaşabileceğini savunur. Burada kilit kavram tevhiddir, yani birliğin idraki. Ancak bu birlik kelimelerle dile getirilenden çok daha radikal bir boyuta sahiptir. İnsan ile Tanrı arasındaki tüm ikiliklerin eridiği ve ortadan kalktığı bir deneyim alanı aslında. Tasavvufun özünün önemli katkılarından biri tasavvufun ontolojik perspektifini ortaya koyması. Tasavvufçulara göre varlık çokluk gibi görünse de hakikatte yalnızca tek bir varlık vardır. O da mutlak hakikat, yani Allah. Tüm varlıklar bu hakikatin gölgeleri ve yansımalarıdır. Yani bu anlayış özellikle İbnül Arabi'nin vahdeti vücut öğretisinde doruğa ulaşıyor. Izutsu bu noktada şunu belirtiyor. Varlığın birliği teorisi en azından İslam düşüncesini nihai derinliği içinde sunan temel bir form oluşturur. Bir diğer mesele ise İnsan ontolojisi. Tasavvuf insanı sadece biyolojik ya da toplumsal bir varlık olarak değil, Tanrı'nın isim ve sıfatlarının tecellisi olarak görüyor. İnsan mikrokozmos olarak evrenin bütün sırlarını kendinde taşıyor. Dolayısıyla insan hakikati dediğimiz şey Tanrı'ya açılan bir ayna aslında. Bu nedenle tasavvufta yolculuk insanın kendi iç hakikatine yönelmesiyle başlıyor. Kendini bilen Rabbini bilir ilkesi aslında buradan yola çıkmış. Izutsu'nun dikkat çektiği bir başka boyutta tasavvufun mistik bilinç deneyimi. Ee, ona göre mistisizm gerçekliğin çok katmanlı yapısını kavramakla başlıyor. Metinde şu ifadeyi kullanıyor hatta. Gerçekliğin görünür yüzeyinin altında dikey olarak üst üste binen birkaç varoluş alanı vardır. Ve eğer bu derinliğin daha da diplerine inersek gerçek karanlığa gömülürüz. İşte mistisizmin gerçeklik dediği şey budur.
Bu noktada ben bilincinin dönüşümü kritik bir mesele Izutsu'ya göre. E, çünkü mistik yolculuğun temelinde egonun ortadan kalkması var. Yani ego bilinci tamamen ortadan kalkmadıkça meditasyon sağlanamıyor. Küçük lambanın ışığı kaybolur ve dünyada karanlığa dönüşür. Ancak mistiklerin deneyimine göre bu karanlık gerçek ışıktır. Bu hiçlik gerçek varlıktır diyor kendisi. Böylece tasavvuf sıradan benliğin ötesine geçerek daha derin bir varoluş idrakine ulaşmayı hedefliyor. İnsan sahte benlikten sıyrıldıkça hakiki varlığın kapıları açılır. Bu noktada tasavvuf yalnızca bireysel bir mistik yolculuk değil, aynı zamanda varlığın en temel hakikatine dair bir felsefedir. Son olarak Izutsu tasavvufu yalnızca İslam kültürüne özgü bir fenomen olarak değil, aynı zamanda Doğu düşüncesinin evrensel bir modeli olarak görür. Tasavvufun Özü adlı kitabının ön sözünde şunu açıkça dile getirir kendisi. Bu metafizik düşünce sadece İslam felsefesi tarihinde bir bölüm olarak değil, tüm Doğu felsefesinin yeni bir yapılanması için bir hazırlık olarak tasvir edilmelidir. Toshihiko Izutsu'nın Tasavvufun Özü adlı eseri bize şunu hatırlatır. Tasavvufun özü yalnızca bireysel bir mistik yolculuk değil, aynı zamanda insanın varlıkla, hakikatle ve kendisiyle kurduğu en derin ilişki biçimidir. Bu eser tasavvufun felsefi boyutlarını anlamak için güçlü bir rehberdir. Sevgili dinleyiciler, bugün tasavvufu ve Toshihiko Izutsu'nın Tasavvufun Özü adlı kitabını ele aldık. Küçük bir giriş yaptık. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.